Kırılır da bir gün bütün dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Kırılır da bir gün bütün dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz barkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz barkımız bizim, barkımız bizim, barkımız bizim, barkımız bizim. Barkımız bizim, barkımız bizim, barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur çıkarız düze, kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Yokuşlar kaybolur çıkarız düze, kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze, başka alemlerle farkımız bizim. Sapan taşlarının yanında füze, başka alemlerle farkımız bizim, farkımız bizim, farkımız bizim, farkımız bizim. Farkımız bizim, farkımız bizim, farkımız bizim. Kurtulur dil tarih, ahlak ve iman, görürler nasılmış neymiş kahraman. Kurtulur dil tarih, ahlak ve iman, görürler nasılmış neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman, her tarlayı sular arkımız bizim. Yer ve gök su vermem dediği zaman, her tarlayı sular arkımız bizim, arkımız bizim, arkımız bizim, arkımız bizim. Arkımız bizim, arkımız bizim, arkımız bizim. Gideriz nur yolu izde gideriz, taş bağırda sular dizde gideriz. Gideriz nur yolu izde gideriz, Taş bağırda sular biz de gideriz. Bir gün akşam olur biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. Bir gün akşam olur biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. Şarkımız bizim, şarkımız bizim, şarkımız bizim. Şarkımız bizim, şarkımız bizim, şarkımız bizim.